Hey arkadaşlar, bizi özlediniz mi? Çünkü biz seni kesinlikle özledik. Çılgın ekibimizin bu sefer kendilerini aştığını düşünüyorum. Bu yüzden kendinizi bize bırakın ve keyifle yeni bölümümüzü izleyin. İyi eğlenceler çocuklar. Ne haber Julie? O pasta tüm kekleri bitiren pastaya benziyor. Böylesini görmemiştim. Ben o şeyi korumasız bırakmazdım. Sana felaketten 3 saniye önce söylemiştim. Nom nom nom. Ah Tracy. Ah Val. Siz kızlar berbatsınız. Julie'nin cidden kalbi kırılacak. Kesin şunu. Peki kafanızın içindeki sesi dinlemeyecekseniz? Yani ben Gülşah, anlatıcı. O zaman Julie ile yüzleşmeye hazırlanın. Pasta gitti. Pastayı aldım. Ne? Val. Hey T, korkma ama. Hayır, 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 hayır. Tanrım, iyi olduğunuza sevindim. Harika makyajlar. Kırmızı mavi mücadelesinin zamanı geldi. Hey! Bakalım elimizde ne var? Açın. Vay canına, mavi patates kızartması. Ve kırmızı olanlar da T için. Güzel. Neden başlamıyorsunuz? Afiyet olsun Val. Bana da bir iki kızartma bırakın olur mu? Benim sıram. Gel bana lezzetlim. Bunları değiştirelim. Biraz daha çıtır. Wow! Ha, bunu nasıl yaptın? Önemli değil. Çok iyiler. <laughs> Görünüşe göre Val da aynı fikirde. Hey Val, hadi şu TikTok trendini yapalım. Tamam Val, çekebilirsin. Hareketsiz bir görüntü oluşturmak için sadece çizgiyi takip et. İyi gidiyor T. Sonucu görelim. Güzel, sihir gibi. Wow, aman tanrım. Bak şimdi şunu izle. Vay canına. Val Pringles'ların da büyümesini sağlıyor. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa değil mi? Bak şimdi bunu izle. Bam! Ne? Şimdi ne oldu? Vay canına Val, başardın. Sanırım gerçek hayat Val'ın koşullarında olsaydı böyle olurdu. 20 büyük cipsin mi yoksa 2 milyon küçük cipsin mi olacağını merak ediyordum. Sadece bir tane lütfen. Sanırım bir taneden bir şey olmaz. Sana geliyorum T. Aa, ağır mı? İşte geliyorlar. Bırak yağmur yağsın. Wow, iyi misin T? Bu şeyler çok büyük. Ama hey, hepsini aldın. Ziyafet çekebilirsin. Kesinlikle. Wow. Bu ikisi için sırada ne var? Çilekli kola güzel. Ve mavi kola çok havalı. Hey, bu kötü çocukları açsak mı acaba? Evet. Ah, evet bayanlar, pipetlerinizi hüpürdetin. Wow, bu ferahlatıcı. Tamam Trace, bize incelemeni söyle. Bu tat bir 10 üzerinden 10 mu?
Hıza bakılırsa Val gazozunu bitirdi. Bu kötü oldu. Şimdi ne olacak? Bir fikrim var mı Val? Görünüşe göre T, gazlı meyve suyu için Val uzayan pipetiyle aranan tüm özelliklere sahip. İşte geliyorum. Val hedef varış noktamıza başarılı bir iniş yaptı. Blop, blop, blop. Ha? Farkına varmanın bu kadar uzun sürmesine şaşırdım T. Ne? Ah Valerie! Ben de başımı sallıyorum. Bu durumda ne yapabileceğimize bir bakalım. Val'ın koladan o kadar çok dikkati dağıldı ki fark etmeyecek. Bir şeylerle mi değiştireceksin? Aha! Artık sadece an meselesi. Acı! Su! Ne? Neden ilk başta bunu yapmadın ki? Daha büyük bir pipette yapmanız gerekebilir. Çilek nehri geliyor. Seni bu kadar kıkırdatabildiğine sevindim T. Oh Val. Kafanda bir şey var. Yuppi!
What?
Bekle. Bu biraz ilginç oldu. Nasılsınız kızlar? Hadi şunların içine bakalım. Umarım bu tepsiler temizdir. O da ne? Ah tanrım! Bu çok güzel bir pasta. Ah çocuklar. Ne yapacağız? Hey, senin dişlerimle çözmeye çalışabilirim. Fena fikir değil Val. Çek. Bunlar güçlü ısırışlar. Hey, Tracy çözüldü. Akıllı düşünce Val. Tamam. Şimdi ben. Aa, sanmıyorum. Yemem gereken bir pastam var. Tüm yaşadıklarımızdan sonra mı? Aman tanrım Tracy. Yani sanırım ellerim bağlıyken daha az dağınıklık olabilirdi. Buna bakamayacağım. Zavallı Val. Güzel. Bunu zor yoldan yapacağım. Hey, yapman gerekeni yapmalısın. Oo, harika. Şefe iltifatlarımı iletiyorum. Olamaz. Ah kızım. Sanırım tek bir seçenek kaldı. Val bundan vazgeçmeye hazır değil. Ve dürüst olmak gerekirse onu suçlayamam. Daha fazlasına ihtiyacı var. Buna ödeşme deniyor bebeğim. Val, yavaşla. Karnın ağrıyacak. Neden bunu yapayım ki? Ah aç kız. Neler var acaba? Oo, çikolatalı şekerlemeler. Val'ın mutlak favorisi. Şanslı şanslı gün. Bir şeyler garip hissettiriyor. Val, iyi misin? Ne oldu? Görünüşe göre bu şekerlemeler sıradan çikolata değilmiş. Kaptan Amerika sizler için burada. Sıra sende. Ne olacağımı merak ediyorum. Bunu öğrenmenin tek yolu var Trace. Artık geri dönüş yok.
What?
Wow! Örümcek kadın, bu çılgınlık. Val'ın örümcek duyularının çok iyi çalıştığını sanmıyorum. Ama başa çıkacak. Örümcek kadının ağı onun insanüstü güçlerine rakip olamaz. Üzgünüm. Sorun değil. Bir şeker daha geliyor. Bakalım ne olacak?
Ha? Şeker gücü adına. Val kendini yediği markaya dönüştürdü. Yani harika, harika görünüyorsun. Ben de deneyeceğim. Wow, Tracy hayır. Harika. İşte geliyor, işte. Aa, tatlı annecik. Aa, herkesin bildiği bir geri al düğmesi yok mu? <laughs> Bugün gerçekten kendini aştın T. Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmeyi sağlayan şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Neler var acaba kızlar? Wow, mavi makarna. Biliyorsun bana da biraz. Bana gel güzelim. Harika kokuyor. Val kırmızı tabağı aldı. Ben hangisini tercih edeceğimi bile bilemezdim. Bekle, bu ne için? Sanırım öğrenmenin tek bir yolu var. Wow, gökten ne geliyor? Oh, biraz makarna sosu. Hoş dokunuş, hoş dokunuş. Yaşasın, şimdi yemek tamamlandı. Her lokmanın tadını çıkar Trace. Çok lezzetli. Aa, peki ben de denemek istiyorum. Senin için makarna sosu yok ama sana daha iyisini hazırladık. Makarna canavarı. Yemeğin o kadar kötü yenmek istiyor ki canavarlaştı. Böyle bir şeyi daha önce hiç görmedim. Buton mu? Tekrar mı? Wow! Sisteme aşırı yüklendiniz. Sos durmuyor. Val, makarna sosunda yüzmeden önce uzaklaş bence. Lütfen. Tabaktaki güzellik mahvoldu. Hadi Vi. Tracy'nin inceliğini çorbaya dönüştürdün. Ay, komik değil. Tamam, burada neyimiz var bayanlar? Mum ışığında bir akşam yemeği. Şekerlerin gücü adına ne romantik bir yemek. Bu harika görünüyor. Bekle. Bu mum ışığında bir akşam yemeği değil. Yanındaki atıştırmalığı yemeden önce mumların üflenmesi gerekiyor. Aha! Artık Val gazozunu alabilir. Ferahlatıcı. Neden denemiyorsun T? Üfle! Pekala, şimdi dene. Evet. Pringles'ları yakaladı. Bence hemen aç ve bir cips al. Nefis nefis nefis. Çok lezzetli. Sonraki hamleni yap Val. Hadi bakalım. Hepsi bu. Yaşasın. Şimdi büyük ikramiyeyi kapabilirsin. Sıra sende. Tamam, Tracy güçlü bir nefes veriyor. Bir tane kaldı. Wow! Biraz çırpılmış krema zamanı. Şu mükemmel kırmızı girdaba bakın. Mükemmel işçilik Tracy. Bak, asıl sen bak. Aa, zavallı Tracy. İkramı için çok heyecanlıydı. Makyajının tamamlanmasıyla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Val'ın yeni bir görünümü oldu. Güzel. Beceremeyeceğin oyuna başlama.
Açın. Oh, şunu söyleyebilir miyiz? Oyun zamanı. Çabuk hadi bu slime'ı tabaklarınıza koyalım kızlar. Val sende. Bu iyi olmalı. Şimdi onları esnetme zamanı. Bu çok fazla balçık. Bu başkalarını da acıktırıyor mu yoksa sadece beni mi? Sadece ben mi? Tamam. Hey, Val nereye gitti? Aa, balçık duvarının arkasında kaybolduğunu sandım. Ha, Val'ın bir fikri var. Val bir pipet alır ve slime'a üfler. Wow! O şeyin yüzüne çarpmasını bekliyorum. Trace de aksiyona katılmak ister. Bakalım seninkini daha da büyütebilecek miyiz? Hadi balonlarınızı görelim. İlk giden Val'ınki oldu. Şimdi slime projesinin bir sonraki aşamasına geçelim. İki rengi de bir araya getirelim. Sık! Ha, Tracy'nin kırmızı olduğuna yemin edebilirim. Ve Val şimdi kırmızı oldu. Bu sihir deneyin nesi? Yani slime, büyülü slime. İşte geliyor. Sıkı tutunun kızlar. Hey, siz ikinizin pastayı parçaladığını hatırlıyorum. Hadi buradan çıkalım. Bugünlük bu kadar millet. Sizlerden haber almayı seviyoruz. Şimdi Gülşah'tan bir soru. Kırmızı mı mavi mi? Çarşamba ve pazar günleri yeni videolarla buradayız. Neden zil düğmesine basmıyorsun? Görüşürüz.